Java muhabbetinden dolayı mı? <clears throat> Yani şöyle, bugün hiç olmazsa biraz daha iyiyim. Çünkü dünkü Bora'yı kontrol amaçlı Bora'ya yapılan, Ahmet'in çocuğuna yapılan saldırı gerçekten aşırı keyfimi kaçırdı. Aile Bakanlığı'na yapılan şikayet sonrası çıkan haberle birlikte gerçekten keyfim çok kaçtı. Neyse ki bugün Burhi bir açıklama metni yayınladı. O konuda bir sıkıntı yok. Zaten gelmişler, herhangi bir negatif tutanak tutulacak bir şey de olmadığını görmüşler. Zannetmiyorum oradan bir şey çıkacağını. Ya gene de üzücü yani. Aşırı can sıkıcı ya. Ya Ahmet'in kulağına gitti mi bilmiyorum da duyduysa daha da kafayı yemiştir yani o içeride.
Only Halis 50 Türk Lirası bağış yaptı. 10 dakikalık bir video izleyebilir miyiz herkesin bilinçlenmesi için?
Abi çok güzel diyorsun. Tabii ki izleyelim. Gene izleyelim. Her zaman açarım. Hiç problem yok. Ama ben zannetmiyorum buradaki insanların durumun farkında olmadığından. Asıl problem, asıl sıkıntı bu Show TV'nin, Beyaz TV'nin yaptığı manipülatif haberlerle insanları yalan bilgilerle kirletmesi, insanları manipüle etmesi. Sokaktaki Ayşe teyzeler, Mehmet amcalar artık Ahmet'i pedofil biri olarak görüyorlar maalesef. Ve bu gerçekten iğrenç bir şey ya. İğrenç bir şey yani. Sözcü TV, Halk TV. Hepsinin yapacağı bu mu ya habercilik gerçekten? Bu resmen kansızlık ya. Duymuş tilt olduğu şey İncel'le beraber anılmasıymış. Space'te Erlik öyle. Abi zaten haberi izlediniz mi bilmiyorum. Yani haberde bildiğin sanki o Space odasında Ahmet de varmış. Konuşmaları da Ahmet de yapıyormuş gibi. Show TV bayağı öyle verdi haberi yani. Akşam ana haber bülteninde verdi bir de yani. Herkesin izlediği prime time'da bildiğin yalan haber koydular yani ya. Çarpıttılar. Ya ben böyle bir tezgah görmedim ya. Böyle bir itibar suikastinin direkt tanımı yani bu. Başka bir açıklaması yok. Çamur at izi kalsın abi. Ve öyle bir çamur atıyorlar ki gerçekten bu iz kolay kolay silinmez. Tabii ki sileriz. Twitter'da biz yayın izleyen tayfa, yani yeni medya izleyicileri tarafından tabii ki algıları değiştirilir. Zaten değişmeye de başladı. Bu arada Svegi Bark'a ayrıca ben teşekkür ederim. Kendim adıma teşekkür ederim. Yani müthiş, dün gece resmen içinden geçmiş hepsinin. Bütün o algıcı Twitter hesaplarının hepsini tek tek ifşalamış, göstermiş. Sabaha kadar çalışmış. Sabah da bilmiyorum çok az uyumuştur büyük ihtimal. Tekrar uyandı. Devam da etti. Hepsi tek tek hesaplarını kapattılar, gizliye aldılar bilmem. Ya o Ali Oski denilen it oğlu it. Tacizci piç kurusu. Tek tek hesapları kapatıp gidiyorlar yani. Gerçekten ben teşekkür ederim Sivege. Eline sağlık. Arkadaşlar son durum Burhi'nin açıkladığı gibi cezaevini ziyarete falan şu anda öyle bir durum yok. Umarım gerek kalmadan en erken şekilde Ahmet cezaevinden çıkar, tahliye olur. Yani zaten tutukluluğu da dünyanın en saçma şeyi. Adam ceza alsa zaten çıkacak yani, anladın mı? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama eğer devam ederse ceza hali, cezaevinde olmaya devam ederse tabii ki gideceğim ziyarete.
<clears throat> Space'in sadece Oksi kısmına denk gelebildim. Oksi'ye de ben teşekkür ediyorum. Yani dramaları bildiğim için teşekkür ediyorum. Eski olaylar tabii ki üzerinden çok yıl geçti. Oksi büyüdü, Jahrein büyüdü, hepimiz büyüdük. Bunların hepsini bir kenara bırakıp gerçekten hukuk için, adalet için böyle bir savaşta yer aldığı için, böyle bir konumda gerçekleri, doğruları insanlara aktarmaya çalıştığı için de Oksi'ye de ayrıca teşekkür ederim. Az önce Erlik Space'te anlattı. Burhi şu an yanındaymış. Burhi dönünce tekrar açıklama yapacak. Arkadaşlar ben yaptığım şeyi söylüyorum. Burhi'nin çanına tıkladım. Burhi açıklama yaptığı zaman benim telefonuma bildirim geliyor. Siz de öyle yaparsanız haberdar olursunuz. Şu an en doğru yer Burhi. Sen de çok çabaladın, helal olsun. Abi ben bir şey yapmadım. Ben elimden geldiğince uzaktan kamuoyuna bilgilendirme amaçlı. Çünkü insanlar, Ahmet tabii çok fazla hater olduğu için Ahmet'in, insanlar sürekli Ahmet hakkında yanılgıya düşmeye çok müsait. Tabii böyle de bir tezgah olunca, yani o space odasındaki o ırz düşmanlarıyla bir anılınca insanlar da algısal olarak yanılıyorlar. Bunları düzeltmeye çalıştık yani hep beraber yayıncılar olarak, etrafındaki arkadaşlar olarak Ahmet'in yani. Ahmet'in eşinden haber sıkıntı yok. Levo'nun eşi Bahar galiba sürekli yanında zaten Selin'in. Bixi ara ara gidip geliyor sürekli. Levo zaten yakınları, komşuları. O yüzden o konuda Levo'nun tweetlerini de inceleyebilirsiniz. Merak edilecek bir durum yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Abi çok ya çok çirkin. Yani konuş konuş bitmez ya. Gerçekten 2 gündür dinliyorsunuzdur zaten. Yani ben de sürekli tekrarlamak istemiyorum ama yani şey falan çok koydu bana ya. Ahmet'in o koridordan geçerken kafası değmiş de bir daha geçsin. Abi ne oluyor? TikTok mu çekiyorsunuz? Yani çiçekli böcekli şeyler, emojili tweetler falan. Bu ne ya? Ya çok değişik. Gerçekten çok değişik. Umarım hafta içerisinde Jaho serbest kalır da bu ülkeden gider Fero ülke bit. <clears throat> Ben gideceğini düşünmüyorum. Bence serbest kaldıktan sonra çok işi var. Bu algıyı yapanların yanlarına kar kalmamalı. Yani bu inanılmaz bir operasyon oğlum. Operasyon çektiler bildiğin yani. Ben Ahmet'i tanıyorsam gitmez abi. Bütün o fake haber yapan sitelerin hepsi. Abi fake haber sitelerini geç. Show TV, Beyaz TV. Ya bunlar ya. Yani en çok ana akım medya tarafında Kanal D. Bunlar yalan haber yapıyor yani. Başka bilmiyorum, kaçırdığım, siz daha iyi biliyorsunuz. Sözcü TV. Abi siz dalga mı geçiyorsunuz ya? Sizin olayınız habercilik değil mi zaten yani ya? Ya bu resmen bilerek yapılmış bir şey yani. Yok ben bilmiyorduk yanlış yaptık diye bir şey yok yani. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Bu ülkede gerçekten hak, hukuk, adaleti Twitter'da aramaktan çok sıkıldık ya. Harbiden Ramus haklı. Tamam. <clears throat> NPC ya bunlar. Non-player control yani, anladın mı direkt? Ve asıl acı olan, aşkım biraz sesini kısar mısın? Asıl acı olan siyasi liderlerin hiçbirinden, bilmiyorum bugün açıklama yapan var, bugün çok takip edemedim ama konuyla ilgili hiçbir yorum, hiçbir ya burada adaletsizlik var ya yapmayın arkadaşlar böyle iş mi olur? Bir Zafer Partisi mi yaptı? Abi yani nasıl yani ya? Taylan Yıldız yaptı bir de. Zafer Partisi gençlik kolları yapması da beni tatmin etmez yani. Abi bu kadar gündem olmuş bir konu yani ya. Herkesin dilinde. Benim akrabalar falan arıyor. Oğlum Ahmet nasıl biriymiş falan. Ya öyle bir Anlatı anlatı dilimde tüy bitti yani. Tipinkini gördüm. Tipinkini gördüm. Reziller. Demi görmedim. Abi resmen olayın özeti şu. O adamın 3 yıl önceki yayınını aldılar. Makara, meme yaptığı, aslında acınası bir gerçekte bir tane fetva çıkmış. O fetvayla komik bir şekilde dalga geçtiği olayı kırptılar, ortaya koydular ve bunu PKK'lısı, PKK sempatizanı, FETÖ sempatizanı, işte osu, busu, bazı AK Partili, bazı CHP'li hep beraber güzel bir operasyon çekildi maalesef. Ve şu anda bu adam içeride. Neden? Delilleri karartması için tedbir alınıyormuş. Zaten herkese açık olan bir yayın var. Ve bununla ilgili de zaten bir açıklama yapmış. Jahrein kendi zaten yayın kesitlerini bu açıklamayla video olarak koymuş. Kendisi gitmiş teslim olmuş. Ha, yargılanıp suçlu bulunsa bile 2 seneyi geçmeyeceği için 2 sene üzeri olunca hapiste kalınıyor. 2 sene altı olduğu için para cezasına çevrilebiliyor. Ama gene de sırf bence içeride tutmak için böyle bir olay yapıyorlar abi. İkon Haber X hesabını kapatmış. Ve buna da görüp neymiş? Ya Ahmet de onları bak bunları gitti. Ananı sikeyim yazdı bana. Vay gitti orada Twitter'da ananı bacını Oh olsun ona. Oh. Mantık bu abi. Şu an milletimizde Twitter'dakiler inanılmaz ya. Algı haberleri kişiler hakkında organize operasyonları, karalamaları nerede takip edeceğiz? Kapatıp gitmişsiniz hesabı. Şimdi tek tek kapatıyorlar hesapları. Tek tek kayboluyorlar. Ne oldu? Amaçlarına ulaştılar ki oğlum. Bok attılar. İzi kaldı arkadaşlar. Bak bugün bu akşamki o Show TV, Beyaz TV, Cart TV, Curt TV haberlerindeki, Kanal D haberlerindeki izleyen bütün Anadolu kesim, bütün sokaktaki işte Ayşe teyzeler, Mehmet amcalar izledi. Ne dedi? Aa, bu çocuk pedofiliymiş. Neler konuşmuş bak. Bak orospu çocuğuna dediler. E şimdi bununla ilgili bir özür haberi yayınlayacaklar mı? Düzeltme haberi yayınlanacak mı? Ahmet bu oradan çıkacak. Cezaevinden çıkacak. Özür dilenecek mi? Jahrein haklı mı demek istiyorsun abi? Ben anlamadım. Ya açmasa mıydım yayın ya? NPC'ler ya. Arkadaşlar. Bak Levo ile yapılan muhabbet. Levo ile yapılan muhabbet. Evet. Aşırıya kaçmıştır. Yapılmaması gereken, yayında yapılmaması gereken bir muhabbettir. Ama orada da zaten damat, hani Bora'dan daha iyi damat mı bulacaksın tarzında konuşuyor zaten. Anladın mı? Her şeyi geçtim. Tamam, o yapılmaması gereken muhabbet. Eyvallah.
Davanın bu Ahmet'i tutuklamalarının nedeni o değil ki. Ya orada zaten suç yok. Suç teşkil etmiyor. Bu baldız muhabbetine zaten Ahmet'i tutukluyorlar yani. Gözaltına alınıyor. Neyse. Arkadaşlar ben harbiden kafa dağıtmaya yayın açtım. Şunu bilin. Ahmet benim hayatımda gördüğüm mental açıdan en güçlü insanlardan biri. Hatta en güçlüsü bile olabilir. Daha geçen hatta Discord'da bundan 3 gün önce, tutuklanmadan önceki, gözaltına alınmadan önceki gün Discord'da konuşuyorduk. Oğlum diyordum, sen bu kadar dramaya giriyorsun. Twitter'da onunla bununla bildiğin bir savaş veriyorsun ya diyorum. Nasıl dönüp yayınını açabiliyorsun, hayata böyle pozitif bakabiliyorsun, gülüp eğleniyorsun. Ya mentalini bu kadar sağlam tutabiliyorsun diyordum. Tam bunu abi büyük imreniyorum sana diyordum ya. Ya o yüzden gerçekten Ahmet güçlü kalmayı bilir. Aslanlar gibi yatar çıkar. Önemli olan adaletin sağlanması. Önemli olan çocuğuna bir şey olmaması. Baronun üzerine atılan, gönderilen Aile Bakanlığı'ndan suçlamalar falan kontrol amaçlı. Oradan bir şey çıkmaması önemli olan. O yüzden Ahmet'e hiçbir şey olmaz. Merak etmeyin. Evet maalesef Asforax. Maalesef. Maalesef. Yatar çıkar ne abi? Adam suçsuz ama. Zaten abi olay o değil mi zaten yani? <laughs> Adam suçsuz zaten yani. Ama yatıyor abi işte. Adam suçsuz şu an yatmıyor mu? Biz bunun zaten şeyini vermiyor muyuz? Mücadelesini vermiyor muyuz Twitter'da babacığım? Gerçekten komedi ya. Neyse. Oksi'ye de kendi adıma teşekkür ettim. Dün şöyle bir şey oldu. Nedir?
Öldü. Flört Fethi öldü. Paris Sarıyayla öldü. Üstün Kısa öldü. Cerrahpaşalı Halit öldü.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Vallahi helal olsun Svege ya. İçlerinden geçti yani. Müthiş oynadı. Well played.